Bir seçim kabinesi kuruldu aslında. Yani Erdoğan e, yerel seçimlerin startını ilk günden itibaren verdi. Tüm dizaynını buna göre yaptı ve de e, şimdi adım adım bu kendi hedefine doğru gidiyor. Kenan, sen hafta sonu e, konuklarınla konuştun e, ve de en büyük sürpriz, en büyük star. Yani bu baktığımız zaman kabinede e, en önemli iki isim var. Yani önemli derken değişik, farklı, yeni. Bir tanesi Mehmet Şimşek, ikincisi de e, Hakan Fidan gördüğüm kadarıyla, değil mi? Bunlar konuşuluyor. Şu anda ana şeyde iki aksta konuşuluyor. E, Mehmet Şimşek devir teslim törenini gerçekleştirdi. Nebati Bey oh be diyerek devretti, devretti ve de çıktı gitti. Mehmet Şimşek'in de açıklaması ilginç. O rasyonelite bölümü var mı? O bölümünü yayınlayalım isterseniz. En önemli kısmı orası çünkü. Var mı? Evet.
Önümüzdeki dönemde bu hedefe ulaşmada şeffaflık, tutarlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır.
Getirelim ekrana.
Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır. Kurala dayalı, öngörülebilir bir Türkiye ekonomisi özlenen refaha ulaşmamızda anahtar olacaktır.
Evet, sanırım buradaki rasyonelite vurgusu çok önemliydi. Tabii şimdi muhalif kanallarda ee, biz dememiş miydik yaptığınız irrasyonel diyorlar. Ama sonuçta pek çok kişi de e, bu gelişmeyi olumlu olarak karşılıyor. Tabii bir yandan e, Mehmet Şimşek, diğer yandan da Cumhurbaşkanı yardımcısı olan e, Cevdet Bey, değil mi? Cevdet Yılmaz sanırım.
Evet, Cevdet Yılmaz.
İkisi de aslında Ali Babacan Bakanlığı'ndaki yani bürokratlar ve oradan gelen isimler. Yani aslında hani Ali Babacan belki e, meclise girdi ama şeye kazan meclise girmedi yani. E, Deva meclise girdi, kazanamadılar e, iktidarı ama e, en azından söylemi iktidara geldi diyebiliriz şu anda. Ekonominin e, başına geldi diyebiliriz. E, değil mi?
Evet.
Çok rahat bir şekilde.
Evet, özellikle bu ekonomi meselesinde Mehmet Şimşek biliyorsunuz haftalardır zaten hani Godot'u bekler gibi bekliyorduk. E, tüm ekonomi ve finans piyasası. Bir de tabii Cumhurbaşkanı yardımcısının özellikle ekonomi kökenli birisinin olmasını piyasalarda büyük bir etki yapacağı, özellikle yabancı yatırımcının e, bir deneyeceği, ya bunlar sözlerinde duruyor mu diye, ama kısa vadede de Türkiye'ye yatırım geleceği özellikle muhalif kanallardaki e, rasyoneliteye inanan <laughs> ekonomistlerin dile getirdiği şeylerden birisi o. İkisi de önemli bir gelişme. E, hem Cumhurbaşkanı yardımcısının ekonomi kökenli olması hem de Mehmet Şimşek'in gelmesi konuşuluyor.
Evet. Üstelik bir de yeni e, Merkez Bankası Başkanı gelecek. O da Amerika'dan geliyor. E, o da önemli bir isim. Kim şu anda gelen? Hanımefendinin adı neydi?
Ee, Gaye Hanım, Gaye çok pardon. Ha, Hafize Gaye Erkan olması lazım bir saniye.
Evet.
Hafize Gaye Erkan, evet.
Ee, şimdi
Şu an kendisi gelmiş olması lazım. Yoldaydı.
geldi. O da sanırım e, birkaç gün gecikmesinin nedeni e, çok başarılı bir isim. Yani Boğaziçi mezunu, e, kendisi Princeton'da çalışmış, ardından e, büyük şirketlerde çalışmış ama son olarak da e, çalıştığı banka ayrılmasından altı ay, bir yıl sonra batmış. Batmış derken iki banka batmıştı hatırlarsanız. Bir tanesi Palo Alto Bank'tı, Palo Alto Bankası'ydı. İkincisi de bu banka. Ama tabii ki şimdi biraz haberler çıkıyor. Ya onun suçu muydu değil miydi diye muhalefette WhatsApp gruplarında bunları paylaşıyor. Bak görüyor musun kim geldi diye. Ama e, gerçekten e, şu anda e, hani rasyonelitenin e, dibini vurmuş bir e, şeyle, e, ekiple şu anda karşımızda yeni bir ekonomi yönetimi var. Bu arada Kenan Taş'ı isterseniz ben bir kınayarak başlayayım bu şeye. Çünkü dün yayını ben uzaktan izliyorum Bodrum'dan. Bakanlar Kurulu'nu açıkladı. Getirin o fotoğrafı ve Bakanlar Kurulu'nda dedi ki e, Ali Hakan Muştu'yla mı konuşuyorum öncesinde? E, bir tek dedi şu anda dedi işte aileden sorumlu bakan Mahinur Hanım kadın, onun dışında yok.
Mahinur Hanım.
Zaten yok. Yani hadi de ki iki tane olsun. Ben de dedim ki ne kadar ayıp, seni kınıyorum. Ee, şey e, bu dediğin e, yanlış. Çünkü e, e, daha çok kadın olmalı. Bir dakika. Sadece Bakanlar Kurulu'nda değil yani. O fotoğrafı getirir misiniz Bakanlar Kurulu'nda? Bir tane kadın var ya. Ayıp ya. Gerçekten ayıp. Bak partiler üstü bir şey söylüyorum. Hangi parti olursa olsun. Şimdi Merkez Yürütme Kurulu'nu seçiyorlar şeyde. Orada da yani C H P'de. Yani kadınları hayatın içinde çoğaltmalıyız. Yani sadece bir tane kadın, o da işte Aile Bakanı kadın olur diye bir şey var. Bir adet oluştu. Neden kadın yok? Yani tek tek konuşacağız ama bu Türkiye'yi yansıtıyor mu yani demografik olarak? Sen buna tamam diyorsun. Hadi bir tane daha fazla olsun diyorsun. Niye böyle bir ezberden gidiyorsun Kenan? Biraz azarlamak istiyorum seni. Tüm kadınlar adına, yayınımızı izleyen tüm kadınlar adına böyle bir kabul edilmiş, öğretilmiş bir çaresizlik. Bakanlar Kurulu'nda bir tane kadın olur. O da aile ve şeyden sorumlu. Olur mu ya? En az yarısı kadın olmalı yani. Hani tamam yarısı olmasa bile bu sayı artmalı. Daha çok kadın olmalı. Şimdi e, Gaye Hanım e, Merkez Bankası'nın başına geliyor. E, daha önce e, dediğim gibi e, Palo Alto Bankası dedim, Silicon Valley Bank batmıştı.
Silikon Valley Bank.
Arkasından da First Republic Bank e, e, batmıştı. Orada Gaye Hanım e, uzun bir süre yani üst düzey yönetici, eş C E O olarak görev alıyor. Çok önemli bir görev.
Ee, ve de Gaye Hanım burada ya, yalnız değil yani. Ee, şimdi pek çok insan daha yeni fark ediyor. Aa, böyle bir insan varmış ya Amerika'da. Ee, bizim basınımız tamamen böyle konuşan kelleler üzerine, genelde erkek kelleleri üzerine kurulu olduğu için dünyadaki başarılı kadınları pek görmüyor. Oysa mesela e, Gaye Hanım gibi pek çok isim var. Değil mi? Mesela şu anda e, Google'ın Avrupa C M O'su. Bak, Google'ın Avrupa C M O'su bir Türk, biliyor musun? Yonca Dervişoğlu. Üstelik de yani böyle bir yıl iki yıl değil yani yıllardır, yani on yıldır falan herhalde. Bütün Avrupa e, pazarlama müdürü Google'ın bir Türk kadını, başarılı bir Türk kadını. E, Amerika'da başka bir Bank of America'da çok üst düzey yönetici. Kendisiyle biz Amerika'da da tanıştık, görüştük. Elif Bilgi Zaparoli mesela. Kendisi yine önemli bir şey. Hani Türkiye'de pek bilinmiyor ya da sadece ekonomi çevreleri biliyor ama e, gerçekten önemli bir isim. Serpil Timuray var mesela. Vodafone Avrupa'da çalışan, şey yapan. E, yani ya da Zeynep İnanoğlu Özdemir var. <laughs> Değil mi şu anda Palo Alto'da çalışan? Ya bu kadınlar hani birçoğu çok mütevazi, birçoğu sadece işinde gücünde, yani hani buradaki şirketlerin on katı, yirmi katı, otuz katı, yüz katı büyük şirketlerin üst düzey yöneticileri ve de bu insanların çoğu çok mütevazi ve P R peşinde olmadığı için pek böyle duyulmuyorlar, e, gözükmüyorlar. Oysa e, bayağı işler yapıyorlar. O yüzden Gaye Hanım'ı yaptığı işi yani hiç işte ya o bankada çalışıyor şey mesela Yonca Dervişoğlu arkadaşımız, e, hiç o şeylere düşmemek lazım. Ben büyük bir umutla bekliyorum. Şu anda ekonomide en azından hani muhalefetin eleştirdiği her şey bir anlamda e, ele alınmış durumda. Bu kabinede çok fazla star yok. Yani star derken şimdi ya tek tek bakanlar ya o star değil mi şey değil mi? Daha çok görev adamları var. Misyon adamları yani. Gel bunu hallet git. Kimi mesela pek çok bakan yardımcısı var şu anda. O yüzden bürokrasiyi biliyorlar. Yani şimdi mesela bakıyorum diyorlar ki ya işte bunlar da işte hepsi e, Erdoğan'ın ağzının içine bakacak. Ya bakacak da yani birilerinin iş yapması lazım. Sen şimdi bir adamı dışarıdan getirip bakanlığa koyduğun zaman zaten bakanlığı öğrenmesi iki yıl, üç yılını alıyor. Kim kimdir? Hatırlarsan Emret Bakanım, Emret Müsteşarım diye hatta bunu hicveden diziler var. Haksız mıyım şeyde? Ee, ve de e, şu anda en azından hepsi sahadan gelen tecrübeli isimler. Daha işi biliyorlar. Mesela Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gayet işin içinde. Yani kendisi milletvekilliği istemedi. Ve de Ben mesela ne yapacağına baktım. Sanırım sağlık turizmine ağırlık verecek. Sağlık turizminde Türkiye'yi ilk ona sokmaya çalışıyorlarmış. Bakanlığı dijitalleştiriyorlarmış mesela. Hani bir ilaç skandalı çıkmıştı. O ilaç skandalından sonra artık hangi ülkeden ne ilaç geliyor, nerede tüketiliyor, kim alıyor'a kadar bir dijital sistem kurmuşlar. Bunu şey yapıyorlar. Bu sağlık turizmini merdiven altı e, şeylerden çıkartmaya çalışıyor. Polikliniklerden ya da tam bir denetimi almaya çalışıyor. Bunu anladığım kadarıyla e, hayata getir, geçirecek. TUSEP ve USAŞ projesi varmış mesela. Onu hayata geçirecek. Şimdi mesela Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu arasında soğuk yer, rüzgarlar estiğini hepimiz biliyoruz eski İstanbul valisiyle. Yani kişisel olarak birbirlerinden çok haz etmiyorlardı. Ee, ve de şu anda tabii ki Ali Yerlikaya da yani bütün bu devlet bürokrasisinin içinden geliyor. Kimin kim olduğunu, neyin ne olduğunu biliyor. Ee, ve de eski Gaziantep valisiydi. Beş yıldır İstanbul valisiydi. Şimdi Süleyman Soylu'yu beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama karizmatik bir e, karakterdi. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden başlayıp Meral Akşener'e kadar e, herkese söyleyecek lafı olan ve bundan da çekinmeyen bir isimdi. E, belki siyaseten hani bir yıldızdı ama hükümet açısından baktığınızda ise bir yüke dönüşmüştü. Özellikle fotoğraf albümü can sıkıyordu. E, ve şu anda e, Ali Yerlikaya ile beraber sadece Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'ndan gitmedi. Gitmeyecek. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz ki e, Emniyet Müdürü'nden belki de e, alt kadroya kadar, müdürlere, şeylere kadar büyük bir değişim olacak. Süleyman Soylu'nun adamları da muhtemelen farklı yerlere gidecek. Ali Yerlikaya kendi e, şey, istediği şekilde yoğurt yiyecektir. Muhtemelen e, onu bir e, onu da göreceğiz. Yani orada bir tasfiye olacaksa sadece Süleyman Soylu ile ilgili değil, Süleyman Soylu'nun yönetim şekline de bir tasfiye geleceğe benziyor.